Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E football Mobile 23'te online hızlı maçla yine karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi takımımız bu şekilde. Şimdi maça geçeceğiz. Bakalım bugünkü yapacağımız maçta neler olacak. Hadi bakalım. Arkadaşlar rakibimiz geldi. Fenerbahçe takımını seçmiş. 2723 gücünde bir rakibimiz var. Şöyle form durumuna baktık. Aşağı bakan hiçbir oyuncumuz yok. Çok güzel. Rakibin kadroya baktığımızda rakip de çok güzel bir kadroya sahip. Böyle bir kadrosu var. Adaylı sözleşmeden o Ramos almış. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi maça geçelim. Bakalım nasıl bir maç olacak. Takım güçlerimiz birbirine çok yakındı. 12 2723'tü, benimki 2730. 7 fark var arada. 2-3 oyuncu farkı var. Bakalım nasıl bir maç olacak. Birbirine çok yakın kolektif güçleriyle bakalım nasıl oynayacağız. Sesi de şöyle kısalım. Ve maça rakibimiz başlayacak. Normalde 4 diş gelmişti rakip ama umarım kasma donma olmaz. O ekranı size göstermemiştim. Normalde göstermiyorum. Rakip geldiğinde açıyorum ekranı. Lewandowski vurdu. Kaleci Donnarumma. Rakip hemen atağa başladı. Kaleci Donnarumma ile atağı savuşturduk. Rakip korner kullanacak. Guti Hernandez. Bir vuruş ve top ağlarda. Gol atan Lionel Messi'ymiş. Bu Player of the Week kartı olan Lionel Messi topu ağlara gönderdi ve 1-0 öne geçti rakibimiz. Messi. Bizdeki Messi. Mbappe. Mbappe ile Hakimi kapışıyor orada. Hakimi aldı topu. Tekrar Mbappe. Tekrardan Hakimi. Mbappe'de kaldı. Ters yere verdim pası. Alexander Arnold. Messi. Mbappe. Kylian Mbappe. Lewandowski. Donnarumma. Uzaklara attı şu şekilde. Neymar. Rice. Kevin De Bruyne. Lionel Messi. Mbappe bu sefer Hakimi'yi geçti. Hakimi arkadan kovalıyor. Mbappe'nin ortası. Bir kafa gelmedi. Defans uzaklaştırdı. Robert Lewandowski. Rice. Rafael Varane araya girdi. Mbappe. Alexander Arnold araya girdi. Kevin De Bruyne. Lionel Messi. Harry Kane. Vinicius Junior'dan Harry Kane'e. Harry Kane. Harry Kane sıyrıldı geçti Harry Kane. Vinicius Junior derken faul dedi maçın hakemi. Vinicius Junior yapmış.
Rakip atağa gidiyor şu anda. Geriye döndü Hakimi. Hakimi'den top kaptırdı. Vinicius Junior şimdi. Vinicius Junior'dan diğer kanadı gördük ama maalesef biraz daha ileride olsaydı keşke Mbappe. Kaleci taşa gönderdi topu. Alexander Arnold'dan Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne'den orta içeriye ama Messi'ye çarptı top orada. Kevin De Bruyne. Rafael Varane. Lewandowski. Robert Lewandowski'ye çarpan top taca gitti. Alexander Arnold. Kylian Mbappe ile atağa gidiyor rakibimiz. Mbappe vurdu, kaleci Donnarumma. Mbappe ile geldi rakibimiz. Kaleci Donnarumma gole izin vermedi. Yine mi korner? Yine korner ve yine bir tehlike var. Rakibimiz bir golü kornerden bulmuştu. Bakalım yine kornerden gol bulabilecek mi? Guti ile yine açtı. Admir Hakimi'ye doğru bir top. Bu sefer korner vuruşu kötü gitti. Harry Kane. Harry Kane'den Lionel Messi'ye. Lionel Messi'den pas maalesef kötü geçti. Aslında defans tarafında da az kişiydiler. Orada yakalasak güzel olurdu. Rice. Neymar'dan çok güzel aldı. Vinicius Junior. Harry Kane. Yavaş ama yavaş olması Harry Kane'in dezavantaj kısmı. Alexander Arnold. Kevin De Bruyne. Mbappe. De Bruyne. Messi. Harry Kane. Mbappe. Mbappe'den Lewandowski'ye gitti. Hakimi. Hakimi'den Lewandowski'ye bir top. Tomori çok iyi girdi ve ilk yarı bitiyor. Rakibimizin 1-0 üstünlüğü vardı ilk yarıda. İstatistikler bu şekilde. Şimdi ikinci yarıya geçeceğiz. Ve arkadaşlar ikinci yarıya başladı. İkinci yarıya biz başladık. Cancelo. Vinicius Junior. Vinicius Junior'dan Rice'a. Rice'dan Vinicius Junior'a. Messi. Messi'den oraya Cancelo'ya geçmedi. Son. Kevin De Bruyne. Vinicius Junior. Harry Kane. Harry Kane'den Mbappe'ye. Mbappe çok iyi sıyrıldı orada. Mbappe Vinicius Junior'la golü bulduk. Mbappe orada çok iyi sıyrıldı. Yine Hakimi'ye takılacak zannettim ama Hakimi'den iyi geçti orada ve golü bulduk. Görmüş olduğunuz gibi.
Rice. Kevin De Bruyne. Vinicius Junior'dan Harry Kane'e bir pas. Vinicius Junior. Vinicius Junior'dan Mbappe'ye. Mbappe. Mbappe'den Harry Kane'e. Harry Kane vurdu ve topu ağlara gönderdi. Harry Kane'in golüyle 2-1 öne geçtik. Topu göğsünde yumuşattı ve güzel bir vuruş yaptı. Ve 2-1 yaptık skoru. Pedri. Cancelo. Guti'de kaldı. Guti. Lewandowski'de kaldı. Lewandowski'ye vurdurmayın. Mbappe vurdu ama arkası dönük. Arkadaşlar kaleci vuruşunu vuruyoruz şu şekilde. Dakikalar 62. 1-0 geriye düştüğümüz maçta 2-1 yapmayı başardık. Orada alacaktık, alamadık. Son. Sondan Sergio Ramos. Son. Cancelo kapattı önünü. Son. Sondan Pedri'ye. Pedri'den Foden'a. Lewandowski'ye gelmeden Tomori güzel girdi araya. Hakimi. Hakimi'nin şutu defansa çarpan top. Pedri. Pedri'den Lewandowski'ye. Tomori girdi araya. Rakibin baskıları sürekli sürüyor. Bir şut daha. Bu sefer de Mbappe ile atağına devam ediyor. Guti. Alexander Arnold güzel yaptı. Alexander Arnold. Mbappe'ye çok güzel bir pas ama Foden yetişmiş bize. Foden'ın ortası, Harry Kane vuramadı. Mbappe. Lewandowski, Tomori girdi araya. Bastoni. Rakibe çarptı top. Harry orada biri kafayla indirdi. Vinicius Junior'a gelmeden Sergio Ramos araya girdi. Son. Dakikalar artık 83-84. Maçın bitmesine çok yakın. Heung-min Son. Heung-min Son. Bastoni girdi araya. Son orta yapmadan. Yine korner, yine bir tehlike. Rakibimiz bir kornerden bir gol atmıştı. Rakibin belli ki kornerler tehlike. Maç durmuşken şöyle bir oyuncu değişikliği yapalım arkadaşlar. Hızlı bir oyuncu değişikliği yapalım. Görmüş olduğunuz gibi oyuncu değişikliğimiz böyle olsun.
Pedri vurdu ve top ağlarda. Korner vuruşları etkili olan rakibimiz 2-2'yi buldu. Zaten korner vuruşları etkili demiştim. 2 golünü de kornerden attı rakip zaten. Topu ağlara gönderdi Pedri ile. Paslarımız çok kötü yerlere gidiyor şu anda. Bastoni'den sona. Rüdiger girdi araya. 90 artı 6 verdi. Hakem. Bayağı uzun bir süre bu. Bellingham. Bellingham'dan şimdi Haaland'a. Haaland. Erling. Haaland vurdu. Vuramadı. Kaleye çok yakınken tuş düğmesine bastım ama arkadaşlar olmadı. Vurmadı şutu. Bir asist daha. Erling Haaland vuramadı. Guti. Artık son atak rakibimizin ve maç bitiyor. Erling Haaland'la o pozisyonumuzda atabilseydik maçı kazanabilirdik aslında. 2-2 bitiyor. İstatistikler bu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Oyuncu derecelerinde rakip de Pedri'ye vermiş 7.5. Bizde de 7. Böyle oyuncular aldı. Görmüş olduğunuz gibi. Güzel bir maç oldu. Seyir zevki iyi bir maç oldu bana göre. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Görmüş olduğunuz gibi videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemli olarak yorum yazmayı unutmayın. Sizlerin yorumlarını çok merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.